Toyota C-HR 1.8 Hibrit. 2020 model otomatik vites bir araç. Araç hibrit olduğu için hem benzinli hem elektrikli olarak çalışıyor. Toyota'nın hibrit sistemine alışkın olanlar bilir. Kalkışlar sessiz, geçişler sarsıntısızdır. İç mekana geçtiğimizde dijital gösterge ekranı, multimedya sistemi, otomatik klima ve geri görüş kamerası bizi karşılıyor. Donanım olarak oldukça tatmin edici bir seviyede. Arkadaşlar merhabalar. Bugün
Test sürüş inceleme kanalına hoş geldiniz diyelim de.
Test sürüş inceleme kanalımıza hoş geldiniz. Kesinlikle katılıyorum. Toyota C-HR'i inceliyoruz. 1.8 hibrit bir araç.
Hibrit aynen.
Benzin ve hibrit olarak
Aynen.
Normalde 1.2 motor elektrik destekle 1.8 oluyor doğru mu?
ilerliyor.
Y- Hayır iki, pa- iki şeyi var. İki ayrı. Bir, bir iki çıkan var benzinli. Direkt 1.2 çıkıyor.
Evet.
Biri de 1.8 çıkıyor. Onda hibrit de var.
Bunda bu 1.8.
Bu 1.8 artı hibrit olarak var.
1.8. 1.8 artı hibrit.
Yorumlarda da istenen bir araçtı bu.
Arkadaşlar araba biraz kirli çünkü bu gelene kadar bayağı yolda yağmur çamur şey gördük.
Şimdiden affola diyelim değil mi?
Geçelim mi? Bu tarafa doğru mu o tarafa doğru mu?
Koltukta çok fazla fonksiyon yok ama şöyle bir şey var. Bakın ben burada bir detay dikkatimi çekiyor. Burada airbag var. Otomatik ızım var. Benzin deposuna yine burada bir şey yapmışlar, düğme koymuşlar. Otomatik far sensörümüz var. Otomatik yağmur sensörümüz var.
Bunda şöyle bir gösterge daha var. Şurayı da gösterir misin bak. CHG diyor, Eco diyor, Power diyor. Burada şöyle 3 tane farklı şeyimiz var. Fan var. Burada koltuk so koltuk ısıtma var. Koltuk soğutma var mı bunda?
Koltuk soğutma yok.
Koltuk ısıtma var. Antalya Onlar hepsi var.
Ön cam ısıtma, arka cam ısıtma, otomatik klima.
Evet.
Dört çıkış menfezimiz var. Güzel bir multimedya ekranımız var. Öndeki Tahsin rahatken arkadaki yolcu nasıl onu öğrenmek istiyoruz.
Gayet rahat oturuyor mu abi?
Yani çok rahatım.
Tamam.
Nasıl abi mesafen? Diz mesafen nasıl?
Vallahi ben de çok rahatım. Biz mesela böyle yayılsam bile çok rahat.
Tavan mesafen? Tavanda zaten bayağı bir mesafen var. Boy kaç?
Aha, aynen. Boy 1.76 benim de. Yani gayet rahat.
İdeal bir yolculuk sağlanabilir.
Aha.
Şöyle yani istersen alttan tut çek. Ne bileyim benim hoşuma gitti ya. Arkadaşlar otomatik vites araçlarda şanzımana yük vermememiz için durdunuz, park edeceksiniz. Önce bir boş alıyorsunuz. Neye alıyorsunuz? Araçtan çıkacaksınız. Neye aldınız? El freni çekiyorsunuz. Ayağınızı frenden çekince otomatikman araç şanzımana yüklenmiyor.
Rahat.
El frenine yükleniyor. Ondan sonra P'yi alıyorsunuz. Park moduna çıkıp gidiyorsunuz. Hibrit olayı var ya çalışmıyor etmiyor ses yok elektrik.
Aynen.
Hani biz alışkınız şeye bir, bir marş sesi olacak bir arkasından bir şey gelecek. Siz bu arabayı sıfır mı aldınız?
Sıfır değil. İkinci el aldık. 70 bin kilometredeydi aldığımızda.
İkinci de. Evet.
Şimdi
Sıfıra yakın.
Bir 10 bin kilometre kullanmışsınız.
80'lerde değil mi?
Aslında ideal bir bir aracı öğrenmek için mesela daha önceki videolarda şeyde yapmıştık ya Tahsin kurye olayı.
Aha, aynen. 70-72 bin kilometre.
Hani hakikaten bir adam kurye olması için bir 10 bin kilometre o aracı kullanması lazım ya. İşte fren tepkimesi.
Bu her araç için geçerli ya.
Her araç için bence bu ara, normal binek araçlar için de geçerli.
Aha.
Aynen.
Abi 10 bin kilometre kullanmış artık sen bu aracın bir kullanıcısısın. Bunu keyifle bize anlatabilirsin.
Tabii.
Yani senin bilgin
Bir de Toyota işi bir de Toyota işi çok basitleştirmiş. Her şeyi anlatıyor. Birazdan ekranda göstereceğiz. Akü, motor, teker, teker motora, motor aküye.
Sonra hep birlikte moto aküye.
Nereden nereye?
Şu görsel çok güzel.
Belli bir hız aralığında sürerseniz değil mi?
Aynen.
Bayağı bir kilometre yapıyorsun.
Ya şöyle abi. Şimdi 60 diyorlar normalde ama ben 80'e kadar gördüm çünkü şey mesele devir aslında.
60-70. Evet. Evet.
Normal bildiğimiz arabadaki gibi devir. Devri aşmadığın sürece hibrit, elektrik o sistemden gidiyor.
Araç kaç model?
2020 model abi.
2020 model. Bu aracın hala üretimi yapılıyor mu?
Üretim yapılıyor ama şeyini değiştirdiler. Hani tipi değişti aracın.
Hı, Makyaj yapıldı.
Görüntüsü ha görüntüsü değişti.
Tabii canım makyajlandı veya da yenisi çıktı. 2025 modeli çıktı.
Yenisi çıktı.
Bunu
Aynen.
Motor ne bunun?
1.8.
1.8 e, normal içten yanmalı benzinli motoru var.
1.8 hibrit. Hı hı.
artı hibrit var.
Onun haricinde
Artı hibrit motor var. Elektrikli motor var.
Hibrit motor kaç kilometreye kadar menzil veriyor?
Şeyi yok. E, kendin şarj etmiyorsun bunu. Hani bir şarja takıp şarj etme durumu yok.
Hmm. Ya plug-in hibrit değil bu.
Hı hı.
Yani motor sen sürerken bir yandan da şarj ediyor.
Şarj ediyor. Tabii. Sen elektrikten kullanıyorsun mesela şehir içinde.
Şu an elektrikle gidiyoruz mesela.
Hı hı.
Belli doğru mu?
Aynen.
şu an elektrik aküden yiyor şu an.
Şu an aküden yiyoruz.
Hı hı, aynen. Bak akünün şarjı da azalıyor. Şarjı ondan sonra bitti mi? Buna geçiyor. Normal içten yanmalı motora geçiyor.
Motora geçiyor. Motorla gittiğin zaman da aynı anda bu sefer aküyü, aküyü doldurmaya devam ediyor.
Aküyü şarj ediyor.
Tasarrufu çok çok hoşuma gitti.
Aynen öyle. Tabii.
E, bir de şey hoşuma gitti benim o ilk çalıştırdığımızda hani elektrikli araçlar gibi bir çalışma olayı yok ya.
Ha.
Evet.
Abi sessiz sedasız nerede giriyor devreye?
E, devreye işte
Sait böyle abi bak. Basıyor. Bir daha bas. Bir daha. Çalışmıyor mu bu?
şehir içi 3,5 diye biliyorum benim bilgim.
Max şehir içi 3.5.
Şehir içi 3,5 hani şeh, şehirler arası ne kadar onu tam bilgim yok ama aşağı yukarı
Az.
Ha, 80 kilometre geçmesen yine 2.8 3.5 falan arasıdır muhtemelen.
tahmin edersiniz. Tabii tabii.
Ne seni cezbetti bu arabada?
Abi özellikler e, zaten hibrit olması, az yakması. Abi Toyota yıllardır bildiğimiz bir marka. Bildiğimiz kaliteli, işte Japon.
Japon.
Yani çıkarım seninle her yola diyor, diyor musun?
Yani <laughs> Toyota Toyota babam Toyota gibi adam.
Benim babam Toyota gibi adam.
Malzemeleri daha bakamadı. Yumuşak galiba orası. Önde bir ön, önde bir
Bura mı? Şurası yumuşak.
Evet yumuşak.
Ön kısmı yumuşak.
He, şurası.
Burası standart.
önde bir vinde vegan deri kaplama var.
O standartlar var ya.
Buralarda bir yine sert malzeme kullanılmış. Ama hani
Teşekkürler.
güzel.
<laughs> Allah fırladı.
Gayet tatlı yani. Şuralarda da yine şey e, kullanılmış.
Çok şükür yarabbim.
Tasarımını da ben çok beğendim. Çok güzel. Konfor nasıl?
Yani şu an ben çok mutluyum ya.
Allah.
Gerçekten çok mutluyum. Bu aracı alırken düşündüğün başka bir araç var mıydı?
Nissan Qashqai vardı. Ben işte Mercedes alalım, Mercedes bir araba alalım diye düşünüyordum.
Hı hı.
Mercedes'in hangi modeli?
Mercedes istiyordum. Abi işte CLA tarzı falan bir şey.
Ha anladım. Sedan.
Hı aynen.
Şu anda burada elektrik motoru kullanılıyor. Doğru mu?
Aynen. Gaza yüklendiğinde bak buna doğru geçiyor abi. Bak şu an kırmızı yanmıyor. Şeffaf. Şeffaf yandığı zaman ele- elektrik motor kullanıyor. Kırmızı yandığı zaman normal motora geçiyor.
Şimdi kırmızı yandı.
Benzin yakıyor.
Ha.
Yani devir arttığı zaman, gaza yüklendiğin zaman işte ekstra bir güç istediği zaman yapıyor.
Öbür üçgen haline getirsene bir üçgen var diye demek ki.
Tolgacığım bu aracın en beğendiğin özelliği nedir baba?
Evet abi. En beğendiğim özelliği konforlu olması, yakıt tasarrufu. Onların bile önüne geçen benim için ilk şey görüntüsü. Yani bu, budur.
Genelde bizim Türk milletimiz şeye para vermez.
Hı hı.
Motora değil.
<laughs> Tipi ne?
Tasarıma para veriyor.
Aynen. Tipi güzel mi?
Abi bak şimdi Cupra Formentor geldi.
Aha.
İnanılmaz bir tasarım var. Çok agresif bir tasarımı var. Abi inanılmaz sattı.
Ne?
Aracın kronik rahatsızlıkları çok. Yani hem şanzıman olsun hem işte elektronik arızalar olsun çok. Ama ona rağmen tutuldu. Neden? Çünkü görsel açıdan bir tatminlik veriyor.
Ben kullanırken şeyi söylemeyi unuttum. Sence nasıl? Benim fikrim sabit de. Direklerin görüş mesafesi nasıl?
Hiç sıkıntı yaratmıyor şu anda.
Değil mi? Bak şöyle göstereyim de.
Aynen. Bizim direklerle ilgili bir sıkıntımız var. Ama mesela bakın şu anda bir basıyorum.
Bana mısın demiyor yani.
Tabii.
Tabii tabii geçişleri güzel ama ha.
Kaç beygir bu araç?
Buyur.
Kaç para bu beygir be? Burada şey istedim biliyor musun? Ne istedim?
Ne istedi? El.
He.
Hı.
Ha abi ben onu söyleyeceğim. O değil. Ha arkada yok değil mi?
Abi bu olması lazım ya.
Yok. Bak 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 şunu şunu çek şunu çek.
Ha.
Burada niye var?
Burada var. Hiç...
Ama orada bazen gerekiyor. İnsan
Abi şoför sürerken onu mu tutacak?
Ya ne alakası var ya?
o, o niye biliyor musun? Ben onu şeyde fark ettim. Uzun yolda kolunu molunu koyacak yer bulamıyorum. Bazen kolun yoruluyor ya. Bir koyuyorsun abi şöyle bir 10 dakika kan akışı değişiyor.
Hmm.
Tekrar indiriyorsun o anlamda bence.
Yani bana
Rahatlatıyor.
Bu araçta olmasını istediğin bir özellik var. Yani şu donanım daha olsaydı, şu özellik daha olsaydı daha mutlu olurum dediğin.
Tabii. Hani şu ekleseydik.
Hmm.
Ya da mesela bagaj hacmi daha büyük olsaydı ben daha mutlu eder dediğin. Örnek veriyorum.
Sorular nasıl?
Yani şöyle sorulan güzel. <laughs> Şöyle biraz daha büyük olmasını isterdim.
İç hacim mi, dış hacim mi?
İkisi de.
Biraz daha büyük olması isterdim.
Hı, ikisi de daha geniş.
Sanki arkaya doğru biraz daha bir 15-20 santim biraz daha genişlik olsa
Arkaya doğru şey yapıyor. Kavis var arkaya doğru.
o arkada bir fastback ufak bir şey iniyor.
Hı hı.
Buradan kasmamışlar. Benim çok rahatım.
Ya rahatsın ama
Kanki şeyden kısmışlar
Dışarıdan öyle gözükmüyor ama.
Hı hı. Ama
Bagajdan kısmışlar zaten.
Hmm.
Bagaj şu litre.
Bagaj kaç litre? Burada yazıyordur muhtemelen.
Bu biraz daha şehir içi aracı diyorsun.
aynen aynen.
Şehir içi kullanımı rahat, yakıt tüketimi güzel, parça tedariği, servis ağı güzel, sürüşü konforu güzel.
Hı hı. Hı hı.
Şehir içinde seni sıkıştığın yerlerde güzel çıkartıyor. Bir de Toyota'nın verdiği sana bir güven var.
Öyle. O zaten ismi var, kalitesi var.
Süper.
Direkt güven veriyor. Toyota. Toyota abi. Aynen.
Toyota çıkar yola diyorsun.
Aynen evet.
Tamam.
Çok güzel bir gün geçirdik. Ee, öncelikle Tolga sana çok teşekkür ederim.
Evet.
Ne demek? Ben de teşekkür ederim.
Hem bize vaktini ayırdın, hem zamanını ayırdın, hem e, bilgilerini ayırdın, hem aracını ayırdın. Çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar
Sağ ol dostum.
Estağfurullah.
Tolga da kendi bir YouTuber, kendi güzel bir kanalı var.
Ne demek?
Güzel içerikleri var. Onu da takip etmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapın. Ee, bu araç hakkında, diğer araçlar hakkında.
Yorum yapın, beğeni.
Bu arada bu araçla ilgili eğer mekanik, servis ile ilgili veyahut da e, aracın genel kronik bir rahatsızlığı varsa mutlaka e, yorumlarda belirtin.
Bizim evet bizim
Çan- Yani
Aynen.
değinmediğimiz yerler varsa
şöyle biz kullanıcı birkaç kullanıcıya sorduk bir de arkadaşımıza sorduk yok dedi. Ama tabii yani siz kulla- başka kullanıcılar bununla ilgili problemler yaşadıysa yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.